Erkenden uyandım. Bugün annem beni evlat edindikten sonra bu evdeki ilk günüm. Şuna bakar mısınız? Odam ne kadar güzel, gördünüz mü? Ceylin büyüdüğünde o da burada benimle beraber yatacak. Ay biliyor musunuz annem uyanmış mıdır acaba? İlk günden erkenden onu rahatsız etmek istemedim. Bana aldığı yeni yıl için aldığı bu kıyafetleri giydim. Görmek ister misiniz kıyafetlerimi? Şuradan hemen ayağa kalkayım. Hoppa! Bakar mısınız kıyafetlerime? Annem bana kazak almış. Altına da bir tane pantolon almış. Hepsi yeni yıla uygun. Ne kadar tatlı olmuşum değil mi? Ay ben dayanamayacağım. Gidip annemi uyandırsam mı acaba? Ayıp olur mu ki? Hop. Gidiyorum ben. Ay, sessiz olmalıyım ki rahatsız olmasınlar. Ah annem geldi. Anne günaydın.
Ay, günaydın benim şeker kızım.
Anneciğim bak bana aldığın kazağı giydim. Sen demiştin ya bugün yeni yıl onu giyersin yarın diye.
Evet kızım bak ben de giydim mutlu olursun diye.
<chuckles> Anne çok güzel olmuşuz.
<chuckles>
Ceylin uyandı mı?
Ah, bir ağlama sesi geliyor. Hadi gel Ceylin'i alalım.
Hadi gidelim anneciğim. Ay çok özledim kardeşimi bir günde. Anneciğim biliyor musun? Ben bu gece yeni odamda çok rahat uyudum. Ceylin nerede?
Kızım.
Senin odanda mı?
Evet benim odamda beşiğinde yatıyor.
Tamam. Ay anneciğim biliyor musun sana bir şey diyeyim mi? Ben yurttayken çok üzülüyordum. Böyle arkadaşlarım yeni yıl kutlamak için aileleriyle dışarı gidiyorlardı, gezmeye gidiyorlardı. Ben sadece camdan bakabiliyordum. Müdüre teyze de hep izne gidiyordu yeni yılda. Hep yalnız kalıyordum biliyor musun?
Hı, üzüldüm kızım. Ah Ceylin ağlama ağlama.
Ah, Ceylin!
Heh, al.
Kardeşim uyandın mı?
<chuckles> Bak sana gülüyor gülüyor. Hadi kızım kahvaltı yapalım, sana bir şeyler söylemem lazım.
Ay.
Hadi gel.
Ya anneciğim bana ne söyleyeceksin çok merak ettim.
Hadi gel kızım.
Geliyorum anne.
Ben kahvaltıyı hazırlayayım hemen Ceylin'i oturtayım.
Evet, anne kahvaltıdan sonra Ceylin'le şuradaki yerde oynayabilir miyiz beraber biraz?
Oynayabilirsiniz tabii.
Tamam anneciğim. Hop. Ay Ceylin çok tatlısın kardeşim. Oh ne kadar güzel ya çok mutluyum. İyi ki senin gibi bir annem oldu anneciğim.
Yemek hazır.
Hop. Heh, teşekkürler. Ay çok güzel yemekler var. Yurtta da güzel yemekler çıkıyordu ama sadece biz çocuklarla beraber yiyorduk ailemiz olmayınca. Hiç tadı çıkmıyordu anne. Böyle her şeyin tadı çok güzel.
Evet kızım.
Sen ne yaparsan ben Ay Ceylin'i diye.
Ceylin hadi sen de mamanı ye.
Sen ne yaparsan ben yerim anneciğim. Yeter ki senin ellerinden olsun.
<chuckles> Evet kızım, sana söylemem gereken bir şeyler var.
Nedir anneciğim? Çok merak ettim.
Bu yeni yıla özel yeni kızaklar, yeni kıyafetler, yeni şeyler gelmiş. Ben de seni gezdirmek istiyorum. Kabul edersen bugün seni gezmeye götüreceğim.
Yaşasın, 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 yaşasın.
<chuckles>
Anneciğim çok teşekkür ederim. Dur sana sarılayım. Oh, çok mutlu oldum.
<chuckles>
Ay, yaşasın.
<chuckles>
Hemen kahvaltımı bitireyim. Yum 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 yum. Hepsini güzel güzel yiyeceğim anneciğim. Sen hiç merak etme. Ceylin, sana da vereyim mi?
Aferin benim güzel kızıma.
Al bakalım şöyle hop tutayım şundan birazcık. Tut bakalım ham yap ham yap ham yum yum yum. Oh, Ceylin'e de yedirdim anneciğim.
Evet kızım, ben hemen tabakları kaldırayım.
Tamam anneciğim. Ceylin, kucağıma gelmek ister misin? Seni taşıyayım mı biraz? Hop, alabilir miyim anneciğim Ceylin'i?
Tabii ki de alabilirsin.
Hop.
Ceylin.
<chuckles>
Ya ablası sana gülüyor gülüyor.
Evet.
Gülüyor.
Çok tatlı kardeşim var ya.
<chuckles>
Çok şanslıyım. Gel Ceylin. Annemden izin almıştık. Şurada biraz oynayabiliriz. Hop, biraz oturalım seninle. He. Bak ne güzel oyuncaklarımız da var. Şuradan şunu da alayım.
Aferin.
Ay.
Aferin size, aferin aferin.
Ceylin'i de yatırdım buraya. Gördün mü anneciğim? Beraber oynuyoruz biz.
Tamam kızım, ben odama gidiyorum. Üstümü değiştirip geleceğim.
Tamam anneciğim, biz hazırlanıyoruz. Ceylin, sana kreşte öğrendiğim, yani yurtta öğrendiğim bir tane şarkıyı söyleyeyim mi? Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Sevdin mi Ceylin? Annem gelene kadar ben seni oynatacağım. Bak sana balon vereceğim. Ondan sonra bizim maymuşumuzla oynayacağım. Geldin mi anne?
Geldim çocuklar. Hadi siz de üstünüzü giyin, hemen gidelim. Ya kızım, sen çok güzel olmuşsun ya.
Tamam anneciğim. Heh.
Aslında biliyor musun?
Heh.
Böyle normal giyinmenin hiçbir faydası yok. Ben de pijamalarımı giyeceğim. Bugün bir delilik yapıp pijamayla gidelim mi?
Ama anne, senin üstündekiler sana ne kadar yakışmış biliyor musun şu an giydiklerini? Ben çok beğendim. Bir de ne güzel makyaj yapıyorsun sen öyle.
<chuckles> Teşekkür ederim kızım. O zaman bugün çocuğa göre olan varsa sana aynılarından alacağım. Söz veriyorum.
Ya çok sevindim. Ben de makyaj yapmak istiyordum ama bize müdüre teyze demişti ki sadece büyüdüğünüz zaman makyaj yapabilirsiniz. Küçükken zararlı. O yüzden sen bana çocuk çocuk için olanından mı alacaksın?
Evet kızım, doğru demiş. Evet, kıyafetlerimden de alırım sana. Çok yakışır. Hadi gelin arabaya atlayalım, hemen gidelim.
Tamam anne. Bir şey diyebilir miyim anneciğim?
Karnın
Sen neden böyle melek gibi bir tatlı bir annesin?
diyebilirsin tabii güzel kızım.
Çok sevdim seni. Çok mutluyum.
Ya kızım sen de çok şirinsin ya. Resmen slime gibisin ya.
<chuckles> Slime gibi miyim? Çok teşekkürler anneciğim. Gidelim mi sürprizine?
Gidelim. Ya şu maymuş bile senden daha çirkin ya. Ben bunu tatlı diye almıştım ama sen daha güzelsin.
<chuckles>
Maymuş sensin asıl. <chuckles>
Ay teşekkür ederim anneciğim. Maymuşu evde bırakayım mı ben? Kalsın mı evde?
Evde kalsın kızım, sonra kaybolur.
Tamam bıraktım anneciğim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim kızım.
Ya ne kadar mutluyum ya. Ne kadar şanslıyım. Şu yaşadığım eve bakın. İçinde havuz kaydırak bile var. İyi ki beni evlat edinmiş bu anne. Ah, gidelim. Oo, arabamıza bakın. Gördünüz mü? Sizin böyle arabanız var mı? Ay Ceylin. Ceylin'i arkaya mı koyacaksın anne? Ben de arkaya oturayım mı? Ceylin'in yanına.
Oturabilirsin, koyayım hemen.
Tamam.
Aa kızım, bu arada bir şeyi unuttum. Ben hemen şöyle çıkartayım arkamdan.
Neyi unuttun anneciğim? Hop.
Hoppala.
Aa, bu ne?
Sana hediye aldım.
Hii, anne, filmlerdeki gibi çam ağacının altına koysa mıydık onu?
Koyarız kızım, koyarız. Şimdi bagaja koyayım. Daha çok fazla alacağız çünkü.
Ay Allah'ım, annem bana hediyeler bile alıyor. Ne kadar şanslıyım. Hop geçeyim arabaya. Geçtim ben Ceylin'in yanına anneciğim.
Tamam kızım.
Oh, anneme bakın ne güzel sürüyor arabayı. Gördünüz mü? Sizin anneniz böyle araba sürüyor mu? Oh, gidiyoruz işte. Şimdi annem bana ne güzel yerleri gezdirecek. Söz verdi bana. Ben daha önce yurttayken hiç gezememiştim. Başka çocuklara evlat edinen anneler babalar onları ne güzel gezdiriyorlardı. Oh yaşasın. Artık benim de bir annem var, hem de çok iyi bir anne. Görüyor musunuz? O beni hiç gitmediğim yerlere götürecek. Oy, kırmızı ışık mı yanıyor? He.
Evet kızım. Kırmızı ışık yanıyor.
Annemi gördünüz mü?
Biraz bekliyoruz.
Ne güzel kurallara uyuyor benim annem. Çok iyi bir anne oldu. Bakın buradan da belli. Kurallara uyan bir anne bu. Yaşasın ya. Ah, benim kemerimi de taktı. Hep müdüre teyzenin öğrettiği gibi şeyleri iyi iyi yapıyor.
Hop.
Ya gördünüz mü geldiğimiz yeri?
Geldi.
Ya ne kadar güzel bir yer burası. Buna mı bineceğiz anne?
Evet kızım. Binebilirsin istiyorsan. Hemen şuradan ben bir bilet alayım.
Hop. Hoppa tamam. Acaba arkaya mı otursam öne mi otursam?
Tamam.
Heh. Hadi ben de senin yanına oturabilir miyim? Heh.
Oturabilirsin. Kalkıyoruz.
<chuckles> Gördünüz mü? Bakın annem nasıl onu bindirdi beni. <gasps> Geyikler uçuyorlar. Hiç kimse beni böyle mutlu etmemişti anneciğim. Çok teşekkür ederim.
Şey değil benim güzel kızım. Biraz hızlanalım.
Wow! Aa anne, yukarıdan bizim ev bile gözüküyor. Gördünüz mü bizim kocaman evimizi? Çok güzel.
Hop.
Oo! Bakın nelerin altından geçtik. Bütün şehri görebiliyoruz. <gasps> Hep böyle uçmak istemiştim. Aa, harika. Bayıldım. Oo, anne bir gün beni buradaki göle de götürür müsün?
Götürmez olur muyum? Götürürüm tabii kızım.
Yaz gelince gidelim tamam mı? Şimdi kışın soğuk olur.
Evet kızım. Şimdi kışın. Hop.
Ay ne kadar iyi bir anne. Bütün dileklerimi gerçekleştiriyor. Ay çok güzel, çok mutluyum. Hop.
Bakın gördünüz mü? Ne istersem yaptı. Hayallerimi gerçekleştirdi. İnşallah onun da her istediği gerçek olur.
Kızım biliyor musun? Benim Ceylin dışında hiçbir kızım yoktu. İyi ki sen geldin. Artık Ceylin'in bir ablası, benim de iki tane kızım oldu.
Ay anneciğim ben de seni de Ceylin'i de çok seviyorum biliyor musun? İyi ki beni evlat edinmişsin.
Biz de seni çok seviyoruz kızım.
Hop geldik. İnelim mi?
İnelim kızım inelim. Zaten herkes böyle dışarıda bırakıyor. Resmen gölün içine bırakıyorlar bunu.
Hı.
Ben de pek oturtturamadığım için onlar düzeltir.
Olsun anneciğim çok güzel park ettin yine de yakınına. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Nereye gideceğiz?
Şimdi arabamıza atlayalım. Sana birkaç tane kıyafet beğeneceğim. Biliyorsun çok fazla kıyafet alamamıştım bedenini bilmediğim için.
Hii. Ay anneciğim çok teşekkür ederim. Gidelim mi?
Gidelim hadi atla kızım arabaya.
Tamam anneciğim geliyorum. Hop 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 hop. Koşa koşa geliyorum biliyor musun anne? Arkaya atladım.
Hop.
Ah, gidelim bakalım.
Kızım bak ortada bir tane çam ağacı var.
Wow. Efendim anne. Hii. Anneciğim gördüm gördüm. Aa benim eski yurdum. El sallayayım mı yurduma?
Sallayabilirsin kızım. Hemen şöyle seni önüne koyayım. Bak hiç arkadaş kalmamış zaten sen dışında.
Evet, siz de beni aldıktan sonra hiç kimse kalmamış. Umarım bütün çocukların ailesi olur ya. O zaman çok iyi olur anneciğim. Hoşça kal yurdum.
Umarım kızım.
Hop.
Kızım sana birkaç tane kıyafet beğenelim. Bir bakayım şöyle kıyafetlere.
Hangisinden alalım anne? Anneciğim sen alırsan ne alırsan al ben beğenirim biliyor musun?
Şöyle bir tane pembe varmış. Ondan alayım.
Bu kazağı da çok beğendim. Baksana çok güzel kazak almışsın bana. Hatta bu şeyin şapkasından bile almışsın. Noel Baba'nın şapkasından.
Evet kızım.
Oh.
Tamamdır ben bunları aldım. Şimdi ödeyeyim hemen. Kızım
Tamam anneciğim. Efendim anneciğim.
Ceylin arabada ona baksana kızım ağlar şimdi.
Tamam ağlamasın. Ceylin. Bakayım. Hobidik. Hobidik. Ağlamıyor anneciğim. Akıllı akıllı duruyor.
Bir sürü kıyafet aldım sana.
Ay yaşasın yaşasın. Gördünüz mü ne kadar güzel oldu. Çok mutluyum ya. Ne güzel kıyafetlerim de oldu. Anne bir şey isteyebilir miyim?
Dur dur. İsteyebilirsin kızım.
Hani sen bana şeyden evlat edindikten sonra çıkışta bana şey almıştın ya dondurma. O çok güzel bir dondurmaydı. Yine ondan alır mısın?
Alırım. Hemen şunu paket yaptırmalıyım. Paket yaptırabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Hop Ceylin. Ceylin. Ceylin akıllı akıllı duruyor anne. Oy yanlışlıkla öne oturdum annem görmesin. Hop.
<chuckles> Hadi atla bakalım kızım arabaya.
Atladım anneciğim.
Şimdi seni dondurmacıya götüreceğim.
Yaşasın, yaşasın. Dondurmacıya gideceğiz. Geçen gün aldığın mavi dondurmadan alır mısın bana anne?
Alırım tabii kızım. Sen bu dondurmayı çok mu sevdin?
Çok beğenmiştim ben onun tadını. Evet anne, çok sevdim.
Tamam kızım, ben sana hemen dondurmayı alıp geliyorum.
Heh, gel.
Merhabalar, ben kızıma bir kutu dondurma almak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ceylin, Ceylin. Ağlama kardeşim, ağlamıyor.
Heh, kızım bak bir tane bundan aldım.
Oo, teşekkürler anneciğim.
Bir kutu da aldım.
Oo, bir kutu dondurma gördünüz mü? Annem bana bir kutu dondurma almış. Yaşasın. Ne kadar da güzel.
Kızım,
Ne kadar da güzel bir dondurma bu anneciğim. Harika. Çok teşekkür ederim.
bu dondurmaları sadece 2 günde bir yiyeceksin. Böylece hem bitmeyecekler hem de sağlığına daha iyi olacak.
Ay tabii ki de anneciğim. Sen nasıl söylersen ben öyle yerim. İstersen 2 günde bir yerim. İstersen hiç yemem.
2 günde bir yiyebilirsin. Ben her gün yemeni çok isterim ama her gün yersen hasta olursun.
Evet, bir de dişlerim çürür.
Evet.
Anne Ceylin yemesin değil mi o bebek? Ona vermeyeyim.
Zaten kızım bir keresinde yemeye çalışmıştı. Ağzını yüzünü görmüştün zaten onun. <chuckles>
<laughs> Evet anneciğim, ona zararlı olur, ona vermeyeyim.
Evet. Hadi atla bakalım kızım. Evimize gidelim artık.
Tamam anneciğim. Oh, ne kadar güzel bir gündü değil mi anne?
Evet kızım, ben bile çocuk gibi eğlendim ya.
Ay çok teşekkür ederim anneciğim. Benim tek hayalimdi biliyor musun? Noel Baba'nın kızağına binmek. Ondan sonra bütün çocuklar gibi böyle gökyüzünden etrafı seyretmek. Ay bütün hayallerim gerçek oldu. Mutlu bir ailem oldu.
Seni tekrar gezdiririm kızım. Yeter ki sen iste.
Teşekkür ederim anneciğim. Anneciğim, arabanın arkasında hediyemiz vardı. Unutmayalım değil mi onu?
Evet kızım, bir sürü hediye yaptırdım. Hatta senin o kıyafetlerin var ya, onu da hediye kutusu yaptırdım.
Tamam. Kutunun birini de ben alayım mı?
Al kızım al.
Tamam.
Ay Ceylin'i unuttuk.
<chuckles>
Ceylin'i de şu kutuya koyacağım valla.
<chuckles> Ay kardeşim benim ya. Hop hop hop. Ay düşecektim az daha havuza. Anne.
Hadi gel kızım, koyalım şöyle.
Heh.
Bak ben bir sürü paket koydum buraya.
Tamam.
Hepsi de senin ve Ceylin'in.
Wow! Şu hediyelere bakın, paketlere bakın. Ne kadar çok hediyemiz, paketimiz var. Ne kadar şanslı bir çocuğum ben ya. Oo, anneciğim.
Efendim kızım.
Gel anneciğim, beni takip et. Çünkü bugünkü bölümün sonuna geldik.
Geliyorum kızım. Hop geldim.
Yanıma gel anneciğim.
Hop.
Hı. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Bunun bir önceki bölümünü izlemediyseniz kanalımıza girip izleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Değil mi Ece?
Hoşçakalın. <chuckles> Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bay bay.
Bay bay.